Evet. Revani.
Evet.
Hikayesini duydun mu, biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Revani Türkler için çok özel bir tatlı çünkü bir sefer tatlısı, zafer tatlısı. bin beş yüz kırk sekiz yılında Osmanlı'nın Safevi Savaşı'ndan günümüz Ermenistan başkenti Erivan, o zamanın Revan bölgesinin fethedilmesiyle beraber sarayın aşçıları padişah için özel bir tatlı yapıyor ve bu tatlı gerçekten özel çünkü o zamana kadar irmik kek tarzı bir tatlıda kullanılmamış. Hep kek hamuru unla hazırlanırmış. İrmik de helva gibi tatlılarda kullanılırmış ama o zaman bir işte irmikli tatlı çıkıyor ortaya. Bu ilk rivayet. İkinci rivayet bin beş yüz otuz sekiz yılında Mısır Seferi zamanında Revan'ın sefer demek olduğunu düşünenler de var. Ee, o seferi kutlamak için yapılan, yine padişah için yapılan bir tatlı olduğunu düşünenler de var ama, ama ben bin beş yüz kırk sekiz yılında gerçekten Revan bölgesinin fethedilmesiyle kutlama amaçlı yapıldığını düşünüyorum.
Her iki durumda da bir askeri ayağı var yani tatlının.
Evet. İkisi de seferle alakalı, ikisi de zaferle alakalı.
Ve evet. Çok güzelmiş, çok beğendim.
Bu kadar.